Acılar büyütür beni. Gidersen susar namelerim. Susarsam ne isyan kalır ne de sen. Dar gelir bu dünya, olur gözyaşı. Ağlarsam susmaz göz pınarlarım. Mutluluğu zaten yaralı gönlümde nedir hiç bilmedim ki. Gidersem dönemem. Bu kez yolculuk sahralara. Kapanır yüreğim, ne seni ne de kendimi görürüm. Beni hiç kimseye sorma gittikten sonra. Yeminim var, figanımı bilmeyeceksin. Feryadım, isyanım içimde kor olacak. Taş basacağım kanayan bu yarama. Acımı kendimden başka bir bilenim de olmayacak. Acılar büyütür beni. Bugüne gelişimde olduğu gibi onlarla sırdaş oldum bir kere. Ee, sen de gittikten sonra, sen de gittikten sonra. Acılar büyütür beni.